Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şazment'in yanına geldik. Merhaba Şazment'cim.
Merhaba.
Ee, nasılsın kardeşim?
Kötüyüm, iyi değilim.
Neden, neyin var?
Acıktım ben.
Acıktın mı? Ya dur dur önce.
Evet.
Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Yoğun istek üzerine bugün Şazment'e bakıcılık yapmaya karar verdik.
Hadi bana yemek getirsene.
Ya kızım bir dursana, videoya giriyorum şurada.
Ya acıktım diyorum sana ya.
Ya tamam getireceğim ya. Önce ama maskeni takacağız. Maske ma ben senin yüzünü görmeye dayanamıyorum.
Neden?
Önce gidelim.
Sanki ben seninkine bayılıyorum.
Bak bak terbiyesize bak arkadaşlar. Dilli pabuç kadar da dili var ya. Gel buraya gel. Al şu maskeyi. He.
İstemiyorum ben bunu ya.
Şimdi adama <laughs> adama benzedi arkadaşlar, değil mi? Tamam şimdi sana sütünü getireyim de adam gibi karnını doyurup sonra da yat uyu ya.
Hadi aferin, çalış.
Sıkıldım valla var ya. Sırf sırf takipçilerim istiyor diye seninle bugün gay vakit geçiriyorum ha, ona göre.
Getir bana süt. Hadi hadi uzatma.
Tamam hadi al zıkkım lan al.
Oo.
Ey, e. Lan ne yapıyorsun lan? Oğlum kısacık boyunla bir de osuruyor ya.
Oo.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Oo, çok güzel süt, çok güzel süt. Bir tane daha versene.
Ya bir tane daha yok. Fazlası zararlı sütün.
Ya hadi sene ya.
Ne ya, yürü, altını değiştirme vakti. Şimdi sen altını değiştireceğiz ya. Allah Allah. Ne yapıyorsun sen ya?
Ya ne yapayım, karnım ağrıdı ya.
Lan hamile gibi de göbeğim var.
Altını değiştir hadi, rahatsız ediyor beni.
Ya değiştireceğim dur ya, Allah Allah ya.
Hadi hızlı ol.
Altını değiştireceğim gel bak. Bak. Şazmen. Şazmen.
Efendim.
Kız ne yapıyorsun tavanda?
Oraya gitmek istedim.
Ya manyak mısın kızım, gel şuraya, düşeceksin kafanı gözünü yaracaksın ya. Sen Spiderman'in akrabası mısın kızım ya? Uf.
Hadi.
Otur şuraya sus. Hadi. Hadi hop. Ay yeni değiştirdim ya. Şazment vallahi ayıp ediyorsun ha. Olmaz böyle.
Hadi hadi.
Neyse tamam, sen benim videoları izliyor musun YouTube'da?
Evet.
He, şu bilgisayardan izliyorsun değil mi? Kanala abone misin?
Evet evet izliyorum.
Bak bak. Seni yatırdıktan sonra kontrol edeceğim ha, ona göre.
Aboneyim.
Aferin sana. Benim kanalın adı ne?
Oyun doktorum.
E neyse biliyorsun hadi tamam, al ayını da vereyim de rahat rahat mutlu mesut uyu hadi.
Aferin.
Hadi iyi geceler kızım.
Ama ben uyumak istemiyorum.
Ama uyuman gerekiyor.
Uf ya.
Ne yapacaksın? Ne yapmak istiyorsun?
Ben uyumak istemiyorum. Gezmek istiyorum.
E tamam. Tamam sen odanın içinde kendin gezersin kardeşim, tamam mı? Hadi hadi Allah'a emanet ol hadi.
Tamam.
Işığı da kapattık. Evet arkadaşlar Şazment'i uyuttuk. Geldik şu gamer bilgisayarda birazcık oyun oynayalım. Yalnız burada da Maho açık. Görüyorsunuz Maho'yu da bir önceki videolarda paylaşmıştım bak. Ne oldu, niye ağlıyorsun? Şazment.
Ben sıkıldım ben sıkıldım.
Ya neyse. Ş- Şazment neredesin?
<laughs> Kaçtım.
Kız bu oyuncağı kim getirdi buraya?
Hadi beni bulsana.
Dur dur geleceğim. Kız ne ara kaçtı?
Bulamazsın ki.
Aa, yatak odasına mı geldi acaba? Şazment neredesin?
Hadi bul beni, bul beni.
Şazment, aha duydum sesini. Duydum sesini. Ne yapıyorsun burada?
Ya öf ya.
La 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 la. Ne yapıyorsun burada? Ne dansı yapıyorsun?
Ay televizyon izleyeceğim ben.
Ya televizyon boş ekran, nesini seyrediyorsun?
Ya bana Pepe açsana.
Pepe mi?
Evet.
Kel, kel olan mı?
Evet.
Lan Pepe ne ya? Eskiden var, eskiden kel olan vardı. Kel olan seyret, kel olan seyret.
Hayır, Pepe istiyorum.
Ya açmayacağım ya.
Ha, açacaksın, anneme söylerim seni ya.
Allah Allah. Açmıyorum. Hadi söyle, hadi söyle.
Sana kötülük yaparım ha.
Kötülük mü yaparsın?
Altıma Tuvaletimi yaparım.
Altına mı?
Evet.
<laughs> Zaten yapıyorsun. Yat ya canını sıkma.
Ya ben yapmak istemiyorum ya.
Hadi sus sus. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, Şazo'yu uyuttuk. Güzel bir oyun oynayalım bakalım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izlerken eğleniyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Diyor ki iki saat sonra, tamam. iki saatlik bir uyku çekti Şazment. Bacımız, Şazmentciğimiz. Şimdi annesi de akşam gelecek biliyor musunuz arkadaşlar? Akşama kadar bakıcı... Ya gene mi gitti bu çocuk ya? Akşama kadar bakıcılık yapmamız gerekiyor ama bunun evi dağıtmaması lazım. Şazo gene neredesin? Anam Burak'ını da buraya oturtturmuş. Gene burada mısın kız?
Evet.
Bak ne zaman bıraksam televizyon seyretmeye geliyorsun.
Ya sen git oyununu oynasana.
Annen, annen dedi ki bu kız televizyon seyretmesin dedi.
Hayır, annem izin verir benim.
Ya yürü hadi, yalan söyleme hadi. Burak'ını kim?
Bak ben senin bildiğin bebeklerden değilim ha.
Ya sen, ben de senin bildiğin bakıcılardan değilim. Bu rakunu kim koydu buraya?
Bana yemek ver, yemek.
Rakunu sen mi koydun buraya?
Acıktım. Evet, o benim rakunum.
La bu göz kırpıyor la.
Yere düşürme onu.
Ya düşürmedim, dur ya, al. Allah.
Ver onu bana.
Al, ben, sen akıllı durmuyorsun. Ben bunu at.
Ya onu bana versene.
Ben bunu atacağım, yok.
Hayır.
Tamam la, bağırma lan, bağırma, tamam. Kulaklarımı cırmalıyor sesin ya, Allah Allah. Neyse sütünü getiriyorum, bekle hadi bekle.
Hadi acıktım.
Geldi. Lan elektrikler gitti. Ana.
Neredesin?
Dur elektrik gitti, dur geldim ya. Elektrikleri ışığı kim kapattı ya?
Hadi ver ver sütümü.
Tamam bak bir dakika, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Osurmayacaksan veririm.
Bilmiyorum ki.
Ne demek bilmiyorum ya.
Ama osuruk yapıyor bende.
Ne osuruk yapıyor?
Süt yapıyor, süt osuruk yapıyor.
Süt mü? E o zaman vermeyeceğim.
Hayır versene, içeceğim.
Arkadaşlar vereyim mi vermeyeyim mi?
Arkadaşlar versin ya.
Arkadaşlar versin diyenler like atsın, vermesin diyenler de ya tamam ya, al ya, al al zıkkım içi.
Ya hadi hadi anneme söylerim seni ya.
Anam anam geliyor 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 geliyor. Ay iğrençsin ya.
Aa, çok güzeldi. Geliyor geliyor, bir tane daha geliyor.
Bir bir dur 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 dur. Ay bak oradan bakıyor bir de arkadaşlar. Bir babaannemin osuruğu, iki Şazimet'in osuruğu.
Ay hadi çok güzel oldu, rahatladım vallahi, karnım doydu, tuvaletimi yaptır benim.
Öldürücü. Ya bir şey diyeceğim. Senin bu götün yanmıyor mu?
Yanıyor birazcık.
Vallahi yazık, bu senin popona giren, senin popona giren bezlere üzülüyorum ben, biliyor musun Şaziment?
Yanıyor yanıyor, ne yapayım? Ya ne yapayım ya, bebeğim ben ya.
Ne nasıl bebeksin ya, böyle bebek mi olur arkadaş?
Ya hadi değiştirsene altımı, yandı götüm yandı.
Ya sus hadi sus ya bak. Aha lan lan bez dile geldi lan, rakun getir buraya. Lan götüne girmesin lan.
Hadi götüm yandı götüm.
<laughs> Şaziment, Şaziment şuna seslen. Aha burada. Lan bezi kaçırdı ya, manyak ya. Ana yatağın altına gitti bez. Lan alamıyorum arkadaşlar. Hadi biz Allah canını almaya. Lan karganın ne işi var evde? Şaziment?
Bakıcı neredesin? Gelsene artık.
Geliyorum geliyorum la, üst katta karga var Şaziment.
Hadi ya, tuvaletim koktu koktu.
Ya üf, geçmiyor senin.
Kötü kokuyor.
Bir şey diyeceğim bir dakika. Şu klozet açılmıyor bunda. Maho da açılıyordu arkadaşlar ya.
Ya ben küçüğüm, tuvalete yapamam yapamam.
Tuvalete yapmayacaksın zaten. Seni klozetin içine sokacaktım.
Anneme söylerim seni, sakın öyle bir şey yapma.
Kız bir şey... Ay şaka yaptım şaka yaptım. Tamam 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 öyle bir şey yapmayacağım.
Ya böyle elimden kaçarım işte.
Bir, bir şey diyeceğim. Aa burada rakun var.
Lan bu büyük oyuncakları kim getiriyor buraya?
O benim rakunum, o benim rakunum.
Allah Allah. Tamam senin, anladık senin. Tamam hadi yürü. Yatma vakti ya, yeter ya.
Ya hayır, yatmak istemiyorum ya.
Ya yeter bak, iki saat daha uyu. Şu bin liramı alayım gideyim, yeter ya valla.
Ya yeter artık, yeter ya, uyumak istemiyorum.
Ya Şazmen uyu.
Bana televizyonumu aç.
Sus. Hadi uyu. Hadi iyi geceler. Hadi. Hadi ses kız ses kız.
Anne.
Ben de yeter ya, bilgisayarla oynamayacağım arkadaşlar ya. Gideyim de televizyon seyredeyim birazcık şöyle. Televizyonun karşısına geçelim. Hemen. Arkadaşlar bu arada The Baby in Yellow ve Babylirious tarzı oyunların devamını istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ona rakun geldi. Rakun neyse, sıkıntı yok. Evet şimdi Şazment'i uyandırma vakti. Annesinin gelmesine yaklaşık bir saat kaldı arkadaşlar. Paramızı alıp evimize gideceğiz. Ne oldu kız, niye ağlıyorsun? Şazo.
Ya gelsene yanıma ya.
Geliyorum, dur, bu ışık neymiş ya? Ha yukarı aşağı. Ya Şazo niye ağlıyorsun ya?
Ya beni sürekli yatırıyorsun, anneme söyleyeceğim seni ya.
Geldim geldim. Bir dakika bir şey diyeceğim. Senin ayıcığın nerede?
Ayıcığımı gönderdim seni dövsün diye, gelmedi mi?
Yok ayıcık yok. Bak nasıl gönderdin ya?
Gönderdim.
Şaka yapma.
Gönderdim. O sihirli ayıcım.
Şimdi bir dakika, nereden bulacağım ben ayıcığını senin?
Artık bilmiyorum, bulabilirsen bul hadi bakayım.
Vallahi bulamazsak sıkıntı, o ayıcık senin için çok değerli biliyorum.
Evet hemen bul o zaman.
Tamam dur arıyorum ya, bulamıyorum ki, nerede olduğunu bilmiyorum. Telefon çalıyor. Ha, dur dur. Efendim anne. He? Bakıyorum bakıyorum çocuğa bakıyorum. Sen ne zaman gel? Lan o yanık koku. Lan anne mutfağı yanıyor, kapat. Aa Şaziment mutfağı yanıyor.
Aa!
Şaziment. Anam nasıl bunlar, rakunlar yakmış mutfağı.
Sen yaptın.
Aha söndürdüm söndürdüm söndürdüm. Dur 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 dur.
Yangın çıkardın evde. Ayıcığım yanmış ya. Üf ya. Seni anneme söyleyeceğim.
Ya şey yıkarım ben bunu.
Ayıcığım yanmış ya.
Ben bunu yıkarım Şaziment, dur ağlama.
Ben ne yapacağım? Onsuz yatamam ki ben.
Dur dur getiriyorum getiriyorum, ağlama ağlama dur. Dur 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 bak getirdim bak, Allah canım lan. Uf, Şaziment. Abi bu kadar sinirlenmene gerek yoktu, ben yakmadım ki ayını.
Seni döveceğim.
Hayır hayır dur bir dakika.
Seni mahvedeceğim.
Ne diyor? Silahı bul diyor arkadaşlar. Şurada duvarda bir tane beyzbol sopası vardı Şaziment. Şimdi senin rakunlarını yok edeceğim, görürsün sen. Al sana. Al sana. Al sana.
Hayır.
Al sana. Al sana.
Rakunlarım gidiyor.
Al sana, hepsini yok ettim, dur. Sen neredesin? Seni de döveceğim ya. Yeter ya, bin liraya çek.
Hayır, beni dövemezsin.
Bin liraya çekilecek kar değilsin ya. Dur.
Kaçarım, kaçarım.
Şunları da yok edeyim. Şunları da yok edeyim. Gel şimdi sen neredesin ya? Yeter ya. Sıkıldım bu çocuktan arkadaşlar ya. Bunu var ya annesinin gözü önünde döveceksin. Bu, bu.
Ha ha ha. Ayin yapıyoruz biz.
Ee, ablacığım size siz, siz, size kolay gelsin.
Seni mahvetmek için ayin yapıyoruz.
Ben sopayı koyayım gideyim.
Seni yakacağız.
Güle güle, güle ablacığım. Gel. Allah kap kapı kapalı arkadaşlar.
Seni yakacağız. Kaçma buraya.
Şimdi şimdi ab, ablacığım bir şey diyeceğim.
Buraya gel.
Bir şey diyeceğim. Bir ayı için bu kadar yapılır mı Allah için? Ne yapıyorsun burada ya?
Ama o benim en sevdiğim ayıydı.
Ya abla en sevdiğin ayı da baksana ne hale getiripsin evi. Annen görürse ne diyecek lan, koltuğu kırmışsın ya.
Anneme diyeceğim ki o yaptı diyeceğim, bakıcı yaptı diyeceğim.
Lan bu kadar mumu neremden çıkarttım ben?
Ben nasıl yapayım bebeğim diyeceğim, anne diyeceğim.
Lan tabloyu kırmışsın, mas koltuğu kırmışsın lan, bu koltuğun yenisi on bin lira.
Ne yapayım?
Tabloyu da kırmış. Ana Lan sen, sen şimdi görürsün.
Annemden para da alamayacaksın. Seni hapse attıracağız.
Seni, seni annene söyleyeceğim. Sen söz hakkını kes.
Vurma rakunlarıma.
Ana. Aha.
Aa.
Ayım bitti arkadaşlar.
Aa.
Sen şimdi görürsün.
Beni bırak, beni bırak.
Annenin gelmesine kaç dakika? on beş dakika kaldı.
Anne, rakunlarım gitti.
Gel. Sen şimdi sen bak, ben biraz oyun oynayacağım annen gelene kadar. Sen de benim yanımda oturacaksın ve sen annem bana inanacak, bana görürsün sen şimdi.
Hayır, beni bırak artık.
Hadi bakayım birazcık Maho oynayalım da Maho'yu görsen şimdi. Ana, anne geldi. <laughs> Şimdi bana inanacak.
Hayır ya, hayır söyleme, aramızda kalsın.
Şimdi. Lan bana inanmadı. Şimdi gitti arkadaşlar. Bütün parayı galiba kaybettik. Evet, son. Arkadaşlar bütün parayı kaybettik çünkü anne bana inanmadı. Bu küçük şeytana inandı ya. Şunun tipine bakar mısınız? Bak. Masum bebeği oynuyor bir de ya. Yeter lan Şazimen. Sen ne yapıyorsun kızım?
<laughs> Ya işte böyle, ben dedim sana bana inanacak diye.
Sen ne olsun istiyorsun? Neyse tamam, o zaman bu videoyu burada sonlandıralım o zaman.
Sonlandır o zaman hadi.
Ama bir daha seninle video çekmeyeceğim.
Gelme bir daha buralara.
Bak bu video Şazimen, bu video on bin izlenmezse seninle video çekmem, tamam mı?
Ben de sanki sana çok meraklıyım. Hadi git şuradan.
Haydi.
Kapat şu videoyu artık.
Arkadaşlar video, videomuzun sonuna geldik. Şaziment'i gördüğünüz üzere hiç sevmiyoruz.
Ben de seni sevmiyorum.
<laughs> Evet. Şaziment'te daha çok video gelsin istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Atın like atın.
Bay bay.